Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün öğleden sonra bahçeye geldik. Bakalım bahçede bakacağız. Ne yapacağız? Bahçeyi gezeceğiz. Ondan sonra yapacaklarımızı yapacağız. Sayın takipçilerim, geçen burada ocak kurmuştuk. Tuzlu yoğurt yapmıştık. Şimdi bakalım gidiyoruz, bahçe ne durumda. Biz buraya hayvan gübresi getirmiştik. Ispanaklarımız da maşallah berekallah. Yani 2-3, 3-4 güne kadar artık ıspanaklarımızı toplayacağız. Böyle. Burada da tabii ki yağmur yağdı. Yağmurun yağmasıyla bir de buraya havuç ekmiştim. İnşallah havuç olur ve sizlerle paylaşırım. Her şey kısmet, bakalım nasip. İnşallah su çıkartırız. Eğer su çıkartırsak İnşallah sorun kalmayacak. Su konusunda. Burada da rokalarımız çiçek açmış. Terelerimiz çiçek açmış. Maydanozlarımız susuzluktan tabii ki mahvolmuş. Böyle. Şimdi bakalım gidiyoruz. Böyle. Burada da baklalar. Geçen geldiğimizde daha minnacıktı. Şimdi baklalar büyümüş. İnşallah bir haftaya kadar bakla da yiyeceğiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sayın takipçilerim, burada bu limon hep çiçek açmış. Maşallah, berekallah. <laughs> İnşallah bu sene limon yeriz bundan. Burada da erik ağacımız var. Ama maalesef tutmamış zannedersem, ama belli değil daha. İlerideki zamanda belli olacak. Bu da erik ağacı. Bu da elma ağacımız. Burada da kayısı. Kayısı ağacımız. Ama kayısıda da maalesef hiçbir tane yok. Burada da baklalarımız yavaş yavaş olmaya başlamış. Bunları biz ekmedik. Geçen seneden kalmış ve erken çıkmış tabii. Onun için bunlar daha erken yetişiyor. Burada da sayın takipçilerim soğanlarımız. Soğanlarımız gerçekten çok güzel. Birazdan Soğan toplayacağım. Soğanlarımız almış başını gidiyor. Çok güzel. Barakallah. Burada da bu sene ektiğimiz naneler. Geçen gübre koyduk diye hayvan gübresi biraz daha iyi olmuşlar. Bu şekilde. Burada da geçen seneden kalan kepçe traktör sürdüğü için bunları dağıtmış. Ama yine de ben her geldiğimde bu nanelerden topluyorum. Burada. Kekiklerimiz de burada. 3 tane kekiğimiz var. Böyle. Bunları canımız isteyince koparıp salatasını yapıyorum. Nanelerimiz de bu şekilde. Böyle. Sayın takipçilerim, burada da ektiğimiz inşallah kurumayacak. Bugün de sulayacağız. Burada 3 tane yine bu sene aldım. Kekik ektik. Ama bir ara sulamadık ektikten sonra. O yüzden biraz kötü olmuşlar ama geçen suladık. İnşallah canlanmışlar. Kurumazlar inşallah. Şuraya da kabak ektim. Çıkınca tekrar sizlerle paylaşacağım. Şuralara kabak ektim. Sıyırma kabak. İnşallah olur. Burada da Adnan Bey asma ekti. Şurada filiz vermiş. Burada da bu şekilde bahçemizin son durumunu. Bir de sayın takipçilerim burada marul ekmiştik. Bu şekilde. Keşke daha da çok ekseydik. Gerçekten ekseydik çok iyi olacaktı. Marullarımıza geçen hafta gübre attık ve marullarımız daha da güzelleşecek inşallah. Ama maalesef baklalarımız zenk dolu ve Adnan Bey hala ilaç atmadı. Yani ilaç dediğim zenk ilacı ya da zannedersem kül atarız. Kül de duyduğuma göre zenk ilacına denk geliyor. Marullarımız da burada. Çocuklarımız marul oldu mu diye hep soruyorlar. İnşallah olur. Nohutlarımız. Nohutlar da çok az. Ama biraz daha ekeceğim inşallah. Burada da baklalarımız. Baklalarımız yeni yeni daha bakla vermeye başlamış.
Bu şekilde. Burada da turplarımız var. Fındık turp. Şöyle birkaç tane toplayacağım. Geçen de toplamıştım. Şöyle. Bunlar çok arsız, daha çok erken maşallah çabuk oluyor. Turplar çabuk yetişiyor. Belki biraz daha ekerim inşallah. Şöyle bazıları daha erken yetişmiş. Bunlardan koparayım birkaç tane. Havalar o kadar soğuktu ki bunları ektiğimde keşke daha çok ekseydim. Adnan Bey maşallah hiç öyle bir şeye yanaşmıyor. Ben ne ekersem ancak ekebildiğim kadar. Bu şekilde. Bunları akşama afiyetle inşallah tüketeceğiz. Allah izin verirse inşallah. Sarımsak ekmiştim. Buraya da roka ektim. Bunu sulayacağım inşallah. Burada da ıspanak ektim. Burada da yine de hızlı bir şekilde ıspanak ekmiştim. İnan ki sayın takipçilerim, insana bunlar gerçekten mutluluk veriyor. İnsan kendi elleriyle yetiştirdiği zaman inanılmaz bir mutluluk veriyor insana.
Ne ekiyorsun buraya?
Oraya biber ektim. Buraya da biraz azıcık şu çeri domatesinden var bende, bir de reyhan ekeceğim. Bir de yeşil bulursak getirip ekeceğim. Domates bir de şey. Ha, süs biberi alacağım yarın çarşıdan. Bir de kıl biber alacağız.
Süs biber var deriz ya.
O güzel değil ya. O şey olan şu böyle top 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 veriyor ya bir sürü.
Ne yapacağım onu?
Ondan alıp ekeceğim işte buraya. Bir de kıl biber çok var. Bunları buraya ekeceğim. Buraya hazır böyle. Şuraya da şey ekeceğim. Dur şuraya bir bölüm yapayım. Herkes tırmıkla yapar, biz elimizle, elimiz tırmık.
Ufak bir tane lazım. El tırmığı lazım bir tane ufak.
Ya ufak ya da büyük işte, her neyse. Güzel oldu bakalım.
Ya büyük burada olmaz. Burada şey ufak daha güzel.
Niye? Ya her yere onu kullanırsın, anladın mı?
El tırmığı.
Tırmığı. Bir şey toplayacaksın, şey edeceksin. Buraya. Biraz bu bakalım çıkacak mı? Çok az domates tohumu. Şöyle bir bölüm yapacağım. Bunlar ekmekçi ama bu çok bile burası. Şöyle birazcık var bak. 2-3 tane. Şöyle yapacağım. İnşallah çıkar. Ay. Oraya ektim. İnşallah çıkar. Saksıya da ekseydim bunlar çıkardı.
Hı?
Saksıya da bunlar çıkardı.
Her daha saksı vardı orada.
Yok işte şu.
Bazı içinde şey de vardı.
Şimdi buraya şey ekeceğim. Reyhan ekeceğim. Bak.
Çok değil mi o?
Ya ne bileyim işte şey
Şu an çok sık olacak bu sefer.
Olsun bir şey olmaz. Buraya da bakalım. Şu bölüme de bakalım. Süs biberi falan bir şey ekeriz. Ya da domates alırsın. Şu şeyde köstük satıyorlar ya. Şöyle aşağıdan doğru şey geliyorsun. Köstükçülerin yanına. Sonra biraz buraya da ben Video çekiyorum. Taş var tabii.
Böyle kırma bana.
Ne?
Şey kırma böyle diyor kırma.
He, kırılmak üzere zaten bu. Çürümüş o. Buraya da bir tane yeter. Buraya köse kabağı ekeceğim inşallah. Çıkar inşallah. Şöyle 5 tane koydum.
Sen mi sıyırma mı?
Sıyırma fazla, sıyırma kabak. Ha köse alacağım 3 4 4 5 tane şey çarşıdan hazır yani saksı şey poşette getirip ekeceğim onları. Biraz fazla koyuyorum 5-6 tane. Biri çıkmazsa öbürü çıkar. Önce ıslak toprak, yaş toprak, sonra kuru toprak.
Zaten şimdi su koyacağım onlara biraz biraz.
Şimdi değil, hayır, şimdi bırak, şimdi bunlar çok ıslak. Yeter bu kadar sıyırma kabağımız. Çok.
Bunlar?
Şimdi sayın takipçilerim, burada sarımsağımız var. Bunları soyup kaldıracaktık bir kısmını da. Bir kısmını da ekecektik ama maalesef zamanımız olmadı. Şimdi bunlardan soyacağım biraz temiz olanları. Bunları bu şekilde soyacağım. Sarımsak fiyatı almış başını gidiyor. Bakalım ne olacak. İstedikleri kadar bakalım artırsınlar. En sonunda bu ne olacak? Sarımsaklar dışlanacak ve çöpe gidecek. Kaybedecek olan kendileri. Hı.
Şimdi buradan biraz soğan toplayacağım. Maşallah, barakallah. Soğanları. O gün topladıklarımı geldiğimde dağıttım. Rabbim sevabını kaçırmasın. Kimin kısmeti varsa ona gitti. Acı yapacaktım. Zamanım olmadı. Sayın takipçilerim, bu kadar yeter. Çok bile. Bir de kimseye kısmet olursa ona da veririm. Soğanlarımızı da temizledim böyle. Bu şekilde. Bunlar da hazır. Elimde eldiven var diye rahat çalışamıyorum. Buradan biraz nane biçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Koy şunu. Şu. Al, al. Tut şunu. Ha?
Çok güzel.
Şunu kes. Şunu. Bırak poşet elinde.
Tamam yeter. 2-3 tane yeter ya.
Yeter mi?
Yaparsan aç.